Merhabalar, Nurhanın El İşileri YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefa getirdiniz sevgili hanımlar. Yine harika bir modelin yapımıyla sizlerleyim. Modelim tek renk, tek sıralı güzel bir model hanımlar. Dilerseniz birlikte başlayalım. İyi seyirler hanımlar. Modelime kaldığım yerden devam ediyorum. Araya üç zincir çekiyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Bir kutu bırakıp ikinci kutuya girdim. Bir sık iğne kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Bir sefer tığıma doladım. Yine bir kutu bırakıp ikinci kutuya girdim. Bir trabzan yaptım. Tekrar ipimi aldım. Aynı yuvaya ikinci trabzanı yaptım. İki zincir çektim, ipimi aldım. Trabzana bu şekilde girdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Dokuzuncuyu dibine giriyorum kutuya. Birlikte kapattım. Tekrar ipimi aldım. Aynı kutuya bir trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çektim, çevirdim. Trabzanın tepesine girdim. Bu şekilde kapattım. Tekrar çevirdim. Yuvaya bir sık iğne girdim. iki zincir çektim, girdim. bir, iki zincir çektim, girdim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Hemen şöyle trabzanın tepesine girdim. Bir sık iğne kapattım. üç zincir çektim. Yine bir kutu bırakıp ikinci kutuya girdim, kapattım. Tekrar üç zincir çektim, ipimi aldım. Bir kutu bırakıp ikinci kutuya girdim. Bir trabzan yaptım. İpimi aldım. Aynı kutuya ikinci trabzanı yaptım. iki zincir çektim, ipimi aldım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. İpimi aldım. Trabzanı e, aynı kutuya dibine girdim. Fıstığımızı birlikte kapattım. Tekrar ipimi aldım. Aynı kutuya dibine girdim. Bir trabzan yaptım. dokuz zincir çektim, çevirdim. Trabzanın tepesine girdim, kapattım. Tekrar çevirdim. Bir sık iğne girdim. iki zincir çektim, girdim yuvaya. bir, iki zincir girdim yuvaya, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Yine trabzanın tepesine girdim. Bir sık iğne kapattım. Ardından üç zincir çektim. Sıradaki ikinci kutuya girdim, kapattım. Modelimizi bu şekilde tamamlamış olduk hanımlar. Muhteşem bir model. Çok gösterişli. Çok da kolay bir model hanımlar. Yapmak isteyenlere kolay gelsin. Videolarımı izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Başka bir videoda başka bir modelde buluşmak üzere. Hoşça kalın.